Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte karakteri kim oynayacağız arkadaşlar? Evet, bu nasıl bir şey? Biliyorsunuz ki bir uygulama, bir oyun gibi bir şey. Bu farklı ünlüleri bulmaya çalışıyor. Biz de futbolcu, dizi ve YouTuber'lardan e, şey yapacağız. O zaman hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın ve videolarımıza artık yavaş yavaş başladık. O zaman videolarımıza başlayalım arkadaşlar, videomuza başlayalım. Evet, şimdi bir e, YouTuber'la bahsedelim. Bunu kimi bulmaya çalışacağız? Ünlü bir e, dünya yıldızı, dünya YouTuber'ı mister Beast'e e, bilmeye çalışacağız. Bakalım bilebilecek mi, bilemeyecek mi? Göreceğiz. Karakter YouTuber mı? Evet. Bir e, kadın mı? Bir kadın mı? Hayır. Karakterin arabası var mı? Çok arabası var. Enes Batur ilgisi var mı? Hayır. Evli mi? Hayır. Karakter yabancı mı? Evet. mister Beast'le ilgili var mı? Evet. Ve milyonlar mı? Evet. Çizgi? Hayır. Forma ünlü mü? Evet. Futbolla alakası var mı? Hayır. Ve mister Beast'i buldu arkadaşlar. Şu yandan görüyorsunuz. mister Beast'i buldu. O zaman sıradakine geçelim. Şimdi sıradakine geçelim arkadaşlar. Sıradaki neymiş? Bir dizi oyuncusuyla başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar neyi bulmaya çalışacağız? Biliyorsunuz ki arka sokaklardan biliyorsunuz ayrıldı. Şevket Çorum'u. Ee, Şevket Çorum'u. Çakallarla Dans'da biliyorsunuz dansta da çıkmıştı filmde. O zaman onu bulmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Karakter futbolcu mu? Hayır. Karakter YouTuber mu? Hayır. Türk mü? Evet. Seni tanıyor mu? Hayır. Evet. Ünlü mü? Evet. Bir dakika. Öldü mü? Öldü mü? Ha mı? Hayır. Siyasi mi? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı mı var mı? Ha, hayır. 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 Bir var. Yor mu? Bir form. Hayır. Daha önce bir dizide o, evet. Oynadığı dizide bir çocuğu var mı? Evet. Karakterin oynadığı dizide sonra mı? Ya. Hayır. Yanlış şapkalı mı? Hayır.
Kadın mı? Hayır. Karakter polis değil, büyük öğretmen. Evet. Arka sokaklarla rol aldı mı? Evet. Karakter kötü e, köpeği var mı? Evet. Kız çocuğu var mı? Hayır. Almanca kurşunda mı? Hayır. Ve komiser Mesut Güner'i yani Şevket Çorum'u bildi arkadaşlar. Mesut komiseri bildi. Aynen de bunu bildi. Şimdi de zorlaşacağız arkadaşlar. Zorlaşacağız. İlk sonra şimdi futbolcuyla bulmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman futbolcuyu bulalım. Galatasaray'dan başlayalım isterseniz arkadaşlar. Galatasaray'da ünlü bir oyuncu. Biliyorsunuz ki ünlü bir oyuncu. Geldi Galatasaray'a. Mauro Icardi. Mauro Icardi bulmaya çalışacağız. Hadi zaman başlayalım. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin ünlü olması değil futbolcu? Evet. Galatasaray'da mı? Evet. Ka kaleci mi? Hayır. Karakterin arkadaşı mı? Hayır. Siyasi mi? Ha. Hayır. Hayır. Sarı lacivert mi? Evet. Hiç gol. Bir dakika. Hayır hayır. Sarı lacivert değil. Hayır. Mi? Hayır. Saçları uzun mu? Yani. Diyebiliriz. Evet. Hayır. Hayır. Türk mü? Hayır. Galatasaray'da oynadı mı? Evet oynadı şu an. O mu var? Hayır. Forması mı? Hayır. Hayır. Orta saha oyuncusu mu? Hayır. Daha önce oy- oynadı mı? Hayır. Ee, karakterin evlen diyor. Hayır. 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 Beşiktaş, Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Serba. Hayır. Fırat oynadı mı? Hayır. For Forvet mi oynadı? Evet, evet, evet. Hayır. otuz yaşından büyük mü? Yani bir otuz bir yaşında veya otuz iki yaşında veya evet diyelim. Hayır. Hayır.
Hayır ya, aynı şey tekrar geliyor ya. Aha, bilemedi. Radomi Forejo bilmeye çalıştı. Bildi. Yani yanlış. Mauro Icardi bilmeye çalıştık ama bize yanlışlarımız oldu. O zaman e, devam edelim. Şimdi de tekrar YouTuber'a geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi de Enes Batur abimizi bilmeye çalışalım. Bakalım Enes abi bilebilecek mi? Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. K Hayır. Öyle bir şarkısı var. Evet. Enes Batur'la ilgisi var mı? Evet. Hiç araba kazası geçirdi mi? Ha, ay pardon. Evet evet. Diliyle ilgili bir öyle bir şarkısı var. Evet. Enes Batur'la ilgisi var mı? Evet. Hiç araba kazası geçirdi mi? Ha, ay pardon. Evet evet. Diliyle ilgili bir suçlu var mı? Hayır. Kendisi var mı? Evet. Kasa geçli mi? Kasa geçli mi? Hayır. Ünlü bir kardeşi var mı? Hayır. Evli mi? Hayır. Hiç telefon te, telefonda Hı, evet. Evli mi? Hayır ya. Hayır. Hiç sarı lacivert mi? Yani yok. Hayır. Kardeşi var mı? Evet. Kardeşi ünlü mü? Hayır. Gazetedeki videoları çekiyor mu? Tele T V'leri videolar çekiyor mu? Yani şu anda çekmiyor ya. Şu an video yok. Yani videoları atmıyor. Hayır. Ahmet Can'la ilgili var mı? Evet var. Hayır. Kardeşi var mı? Evet. Kaç defa diyeceğim? Kız kardeşi var mı? Evet. Kardeşi ünlü bir... Hayır. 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 Yani büyüdü galiba. Evet büyüdü de. Hayır. Ya bunu <laughs> bilemedi ya. Bilemedi ya. Bir Şevket Çorum'u bilemedi. Mauro Icardi bilemedi. Bir de Enes Batur'u bilemedi ya. Biz de bilemedik. Yani yapamadık da. Her neyse devam edelim isterseniz arkadaşlar. Şimdi de neye geçiyoruz arkadaşlar? Şimdi de Şimdi de arkadaşlar ee, neye geçiyoruz?
Şimdi de arkadaşlar tekrar oynaya basıyoruz. Şimdi de tekrar dizi oyuncularına geçelim arkadaşlar. Şimdi de e, niye bilelim? E, çok izlenen e, dizilerden konuşalım. Buldum. Gönül Tanrı. Yani şimdi şey Kılıç Şerbeti. Evet, Kılıç Şerbeti'nden bir oyuncuyu bulmaya çalışalım. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Ölü olmasıyla futbol ilgisi var mı? Hayır. otuz beş yaşından büyük mü? Valla bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Türk mü? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin tam futbolcu? Hayır. Hiç televizyon te, te, televizyondan çıktı mı? Evet. Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Kötü ile bir araba? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum ya. Çocuğu var mı? Bilmiyorum. Bir form? Hayır. Hayır. Yemek yapımı bilir mi? Hayır. Hayır. Hayır, bilmiyorum. Türk mü? Hayır. Komedi ile alakası var? Evet. Çok mu kilolu? Hayır. Oyna çok o, oyuncu mu? Hayır. Ee, hayır. Hala yaşıyor mu? Evet. Karakterin sporla bir... Hayır diyorum. Ciddi filmi mi? Hayır. Çok komedi ile mi oynuyor? Evet. Çok çok güzel, güzel hayatta mı? Hayır. Güldür güldürle mi? Hayır. Dizi oyuncusu mu? Evet. Karakterin çay, çaycı mı? Çaycı mı? Hayır. Karakterin oynadığı dizide çocuğu var mı? Evet. Var. Var. Karakterin çocuğu, oynadığı dizide sonra mı? Hayır. Bilemedim. Tüh. Ya ben niye bilemedim? Neyse. Sıradaki ne yapalım? Son olsun diyelim. Son. Futbolcuyu da bilmeye çalışalım. Şimdi futbolcu mu? Evet. Futbolcuya geçtik. Futbolcudan neyi bilelim? Ee, evet. Buldum. Cristiano Ronaldo'yu bilmeye çalışalım. Evet. Cristiano Ronaldo'yu Ronaldo. Ronaldo'yu bilmeye çalışalım. Bakalım Ronaldo'yu bilecek mi? Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Galatasaray mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Portekizli mi?
Evet evet. Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin balık seviyor mu? Hayır. <laughs> Hiç altı topu öldü mü? Hayır. Yedi mi? Evet. Hiç Beşiktaş'ta mı? Hayır. otuz beş yaşından büyük mü? Büyük ya. otuz otuz yedi yaşında. otuz sekiz yaşında pardon. otuz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin <laughs> Evet. Karakterin Rizli mi? Rezilli mi? Hayır. İsimli mi? Hayır. Karakter Mehile bırakı mı? Hayır. Tokalı mı? Hayır. Evet. Cristiano Ronaldo. Bildi. Ronaldo'yu bindi. Ronaldo'yu. Ronaldo'yu bindi. Junior. O zaman evet arkadaşlar, buradan videomuz bu kadardı. Umarım ki beğenmişsinizdir videomuzu. Eğer başka güzel böyle devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın diyelim. Daha da fazla video istiyorsanız lütfen kanalımıza güzel bir like verin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Artık yavaş yavaş videolara başladık. Bye bye.